Merhaba arkadaşlar. Bugün size lezzetli ve kolay bir kruvasan hazırladık. Hep beraber tarifine bakalım. Şimdi gelelim bunun nasıl yapıldığına. Malzemelerimizi sayayım size. Bir yumurtanın sarısı, bunu üzerine sürmek için ayırdık. Sürülebilir çikolata, bir çorba kaşığı kuru maya. Burada yumurtanın akı var, bunu hamurun içine karıştıracağız. 2 çorba kaşığı toz şeker, bir tutam tuz, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı su, bunların ılık olması gerekiyor ve 1 çay bardağı sıvı yağ. Şimdi öncelikle yoğurma kabımıza sıvı malzemelerimizi alıyoruz. İçerisine tuzu, mayayı ve şekeri, ayrıca yumurta sarısını karıştırarak şeker çözününceye kadar 1-2 dakika çırpıyoruz. Çözüldü. Şimdi içerisine sıvı yağını da ekleyip unu hemen hepsini karıştırmıyoruz. Hamurumuzun kıvamına göre bir miktar daha un ekliyoruz. Arkadaşlar unu azar azar ekleyelim.
Unun miktarı yumurta büyüklüğüne göre değişebilir, unun kalitesine göre değişebilir. Onun için azar azar eklemekte fayda var. Biz şu ana kadar yaklaşık 5 su bardağı civarında un kullandık. Evet, hamurumuzu daha iyi yoğurabilmek için, daha özlü bir hamur haline getirebilmek için tezgahımızın üzerine alıyoruz. Ve burada yoğurmaya devam ediyoruz. Normalde mayalı hamurları bekletiriz mayalanması için ama bunu diğerlerinden farklı olarak bekletmeyeceğiz. Evet, hamurumuz yeterince özlü hale geldi. Şimdi bunu 10 eşit parçaya bölüyoruz. Şunları küçük olanları ekleyelim. Sonra bunu yuvarlak bezeler haline getiriyoruz hamurumuzu. Kenarlarından içe doğru kıvırarak yuvarlak bezeler haline getiriyoruz. Bezelerimizin her birini birer tabak büyüklüğünde, çok fazla büyütmeden açıyoruz. Evet, tabak büyüklüğünde açtığımız hamurlarımızın üzerine şöyle yağ sürüyoruz. Ben karıştırdım burada tereyağıyla margarini. Tereyağı ağır olur diye düşündüm. Şöyle her tarafına yayıyoruz. Tabii bunun oda sıcaklığında olmadığı için biraz zorlanıyorum ama yağımız biraz daha beklese sanırım tam sürülebilir kıvama gelecek. Aynı şekilde yufkaların tamamını, daha doğrusu bezelerimizin tamamını bu şekilde yufka haline getiriyoruz. Çok büyütmeden bir tabak büyüklüğünde, bir tatlı tabağı gibi.
Mayalı bir hamur olmasına rağmen mayalanması için beklemedik. Bunu birazdan buzdolabında zaten bir saat dinlendireceğiz yaklaşık. Evet. Diğerinin üzerine koyup tekrar üstünü yağlıyorum. Bu biraz diğerinden küçük oldu ama sıkıntı olmaz. Tereyağın ağır olabileceğini düşündüğüm için karıştırdım iki yağ. Bazı yemekler için vazgeçilmez tereyağı ama pilav için, makarna için olmazsa olmazıdır ama özellikle bazı hamurlarda biraz fazla ağır olabiliyor. 10. bezemizi de şöyle yufka haline getirdik. Onu da hepsinin üstüne yaydıktan sonra bunu bir poşete yerleştirip buzdolabında yaklaşık 1 saat kadar yağın donması için bekletiyoruz. Evet, hamurumuzu beklettik buzdolabımızda ama benim buzluğumda yer olmadığı için açıkçası ben aşağıda bekletmek durumunda kaldım. Şimdi çıkarıyorum. Şöyle hafifçe un serpip tezgahıma hamuru alıp şöyle elimle biraz yayıyorum önce. Ama bu arada kontrol edelim. Bu arada da bayağı güzel mayalanmış. Evet, ara sıra şöyle kontrol edelim yapışmaması için. Şimdi bunu böyle merdane ile biraz açalım. İnceltebildiğimiz kadar.
Evet. Yeterince büyüttüğümüzü düşünüyorum. Şimdi hamurumuzu önce şöyle dörde bölüyoruz. Sonra tekrar dörde böldüğümüz parçaları ikiye ayırıyoruz. Şöyle. Sonra tekrar onları ikiye ayırıyoruz. Ben bunu biraz daha böleceğim çünkü bu çok büyük geldi bana açıkçası. Sanırım böyle iyi oldu. Şimdi evet, başlangıçta söylediğimiz gibi şöyle elimizde sürülebilir çikolatamız var. Şimdi şöyle sürülebilir çikolatamızdan koyup içerisine ve şöyle sarıyoruz. Ve yağlı kağıt yaydığımız fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Şöyle. Hatta biraz aralıklı dizelim. Bu tekrar mayalı olduğu için tekrar kabaracaktır. Tamam, bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar.
Evet. Sardıktan sonra biraz 1-2 kaşık süt ekliyorum yumurta sarımızın içine. Başlangıçta akını hamura kullandığımız. Şöyle onunla biraz inceltiyorum yumurta sarısını. Evet. Şimdi bunu üzerlerine sürüyorum. Orta rafında pişirilmeye bırakıyoruz. 200 derecede yaklaşık 25 dakika kadar pişirdik. Bir 10 dakika kadar beklettim ben üzerini temiz bir havluyla örterek. Şimdi size göstermek istiyorum, şöyle bir tanesini parçalayıp. Katları da gayet belirgin olmuş. Evet arkadaşlar, deneyecek arkadaşlarımızın eline sağlık, afiyet olsun.